Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Bear'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Sizi çok da bekletmeden hep birlikte videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz de videomuza hoş geldiniz. Bu videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Sürüm 12.10 sürümünde şu anda yeni güncellemelere bakacağız yeni sürümde. Hep birlikte bakalım. İlk güncellememiz lobide emoji hareket ettirme güncellemesi gelmiş. Bu şekilde bakın, mesela zıplayarak geliyor. Ve burada hani ben şu anda emoji falan göremedim ama siz de belki gözükür. Sadece buraya gelirken zıplayarak geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. İkinci güncellememiz ise oyun alanına yeni mini game gelmiş ve girişi de değiştirilmiş arkadaşlar. Hemen teleferiğe binip bakalım. Girişi bu şekilde olmuş arkadaşlar. Buna bu şekilde tekme atabiliyoruz. Ve yarışma dünyasına gidiyoruz. Bu şekilde yarışma dünyasında bir değişiklik olmamış ama buraya mini game eklenmiş. Burada aynı karton var. Buradan oynayabiliyoruz bu şekilde mini game. Bu şekilde arkadaşlar, bence <clears throat> çok da güzel olmuş. Siz de bakabilirsiniz, bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu şekilde oynuyorum arkadaşlar ben.
Bu şekilde yenildim ama arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz bu şekilde tekrardan. Bu oyunlar zaten önceden vardı biliyorsunuz. Burada parkur var. Biliyorsunuz bunları. Ardından böyle Spring Roads diye bir oyun var. Bu da eğlenceli. Önceden vardı zaten yarışma dünyasında. Bu şekilde eğlenceli olarak oynanan oyunlardan. Bu şekilde. Burada ise gene Ayı Köyü'ne dönüş değiştirilmemiş. Burada ise yarış var. Bunu da biliyorsunuz zaten. Burada da Ayı Köyü'ne gidişi gene görüyorsunuz, değiştirilmemiş. Yarışı biliyorsunuz zaten. Buradan mini game oynayabiliyoruz. Buradan da tekrardan Ayı Köyü'ne dönebiliyoruz. Bu şekilde olmuş. Çok da güzel olmuş bence. Mantıklı. Hem sıkılmayız. Mini game oynarken yani işte oyun alanında sıkılmayız. Şimdi diğer bir güncellememize bakalım. Arkadaşlar bir sonraki güncellememizde 3 yeni günlük görev eklenmiş arkadaşlar. Öyle diyordu. Şurada olması gerekiyor arkadaşlar. VR gözlükle yapıyormuşuz günlük görevleri. Evet, burada. Selam. Harika bir görev mi arıyorsunuz? Sanırım gereken şeyin bende diyor. Burada gördüğünüz gibi bugünün görevi Kar Vadisi içinde yumurta avı diyor. Yarın çölün içinde parkur varmış. Ondan sonraki gün ise koca ev içinde elektrik sorunu diye bir görev varmış. Bu görevleri bu şekilde 3 deneme hakkıyla VR gözlükle yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bugünün görevinde bir bakalım neymiş. Yumurta avı görevi Kar Vadisi'nde arkadaşlar. Sanırım yumurta bulacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde VR gözlüğümüz takılı. Bu neymiş? Bu şekilde arkadaşlar. Yumurta avı görevine hoş geldin. Bu seviyede saklanmış 3 yumurta var. Hepsini bulduğunda onları bana getir. İyi şanslar. Buraya getirecekmişiz hepsini bulduğunda. Evet arkadaşlar, bu şekilde gidelim. 3 tane yumurta varmış.
Burada sanırım yerde canavar mı vardı? Yok, burası o bölüm değilmiş. Buradan çıkış yok muydu? Tamam. Şuradan gidelim. Şuraya çıkalım hemen. Şuradan da şuraya doğru gidebilirsek eğer. Buralara girmek yasak sanırım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bence bu görevler. Bu görevleri yaptığım videolar da gelecek. Yani şu anda güncelleme videosu olduğu için fazla uzatmamak istiyorum. O yüzden şu anda görevi bitireceğim ama bu görevleri yaptığım videolar da gelecek kanala. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten de eğlenceli olacak. Arkadaşlar, güncelleme ise hata düzeltmeleri gelmiş. Oyunda biliyorsunuz birçok hata vardı. <coughs> Arkadaşlar mesela burada bir beyaz çiçek var gölgede. Buna basınca eskiden parlıyordu ve hala parlıyor. Bunu düzeltmemişler mesela. Ama düdük bug'ı vardı. Böyle düdük çalınca top geliyordu. İşte başka yerlere gidiyordunuz. Bilmem dünya boşluğuna düşüyorduk. Onu düzeltmişler arkadaşlar. Yani denememize gerek yok. Oyunda öyle diyor. Düzeltmişler. Ve işte gene bazı oyundaki hataları düzeltmişler. Ve bir diğer güncelleme ise kovana ses efekti getirmişler arkadaşlar. Kovan bölümü biliyorsunuz. Oyunda kovan bölümü var, son bölüm. Ben de orası halen açık olmadığı için gidemeyeceğim ama siz dilerseniz bakabilirsiniz. Bazı videolarında da bakacağım oraya. Bu şekilde arkadaşlar, güncellemeler bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.